Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü yüz aboneye ulaştık mı? Ulaştık arkadaşlar. yüz abone olmayı başardık ve size ne kadar teşekkür etsem azdır arkadaşlar. Neyse şimdi o zaman e, burada Alex, şur Alex şurada. E, bir sorun varmış, onu hallediyorlar. E, ondan önce şunu söylemek istiyorum. Lucy'nin saçı niye böyle derseniz, Lucy farklı model yapılmasını istedi ama yine sadece bu videoya özel bu şekilde yapılmasını istedi. Ben de yaptım. Ama sonraki videolarda yine aynı saçta çıkacak. Evet. Ve ellerindeki şeyler ne diye sorarsanız eğer, hani o şey almıştık ya. Şimdi adını unuttum ama bence şu taşları değişsek. Evet. Bu şekilde oldu. Bu arada kısaca göstereyim ben burayı. Burada misafirler bayağı bir dolu. Merhaba kızlar. Merhaba, merhaba. Bir sürü, bir sürü çocuk, bir sürü genç, bir sürü yetişkin falan var. Siz orada bekleyin çocuklar. Bakın arkadaşlar, burası böyle bir yer yaptım ben burayı. İşte yemek falan var. Sonra piyano. Şöyle piyano var. Burada da benim sizlere konuşma yapacağım yer var. Sonrası yok. O zaman misafirleri alalım. Sırayla gelin. Merhaba. Merhabalar. Ay. Ama asansör bu kadar kişiyi almayabilir hanımefendiler. Ay benim çocuğumu ver. Tamam, kavga yok. Merhabalar. Merhaba canım, ne haber? İyiyim. Çocuklar siz benim kucağıma gelin, biz sığmayacağız. Arkadaşlar. Şok şok şok. Bu asansör burada kalırsa artık biz ne yapacağız? Ben gözükmüyorum bile. Heh. Geçin arkaya, ben önde duracağım. Hı. Kız geç sen de arkaya. Hı, tamamdır. Alex gel istersen sen de. Daha birileri gelecek han hanımefendi. Tamam. Tamam. Bu arada o şeyleri de getirirsin. Tamam, getiririm. Şey yapıyorum da. Arkadaşlar bu arada merhaba. Şöyle düzeltmeye çalışıyorum bunları.
Asansör çökmek üzereydi ama şöyle kapatıyorum. Şaka yaptım. Alex gel. Alex neredesin kız? Ben kız mıyım? Hayır. Siz orada durun bir. Çocuklar burayı ilk defa <laughs> görüyor. Arkadaşlar sizlere pastayı göstereceğim. Şunları şuraya koyayım. Oturun çocuklar. Şimdi Alex sen de otur. Pastayı bir, iki. Reklamlar. Şaka yaptım arkadaşlar. Şimdi gidelim. üç, iki, bir. Dararam. Evet. Ay bu niye yanıyor? Ha. Arkadaşlar iki tane pastamız var. Dediğim gibi bir tanesi böğürtlenli bir pasta. Bir tanesi de böyle çilekli milekli bir pasta. Gerçekten ben bu iki pastayı da çok sevdim. Bu arada kıyafetimden de bahsedeyim sizlere. Biliyorsunuz ki partim alışverişi videomda, parti alışverişi videomda elbise seçmiştim. Ama hangisi olduğuna karar verememiştim ve ben topluluğuma hangi elbise diye yazdım. Ve daha çok e, bu elbiseyi seçtiniz. Fakat bir, bir kişi e, diğer koyduğum elbiseyi seçti. Ben de çoğunluk bunu seçti. Bunu giydim arkadaşlar. O yüzden bu şekilde. Bu arada yine kutluyorum yüz abonemiz. Kutlu olsun arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz iki yüz abone arkadaşlar. iki yüz abone olunca da daha daha büyük bir parti bizi bekliyor. üç yüzde dört yüzde inşallah bir K'yı görürüz arkadaşlar. bin aboneyi görürüz inşallah. Evet. O zaman pastalarımız bu şekilde. Ben şuradan lollipopları alayım. Çünkü çocuklara dağıtacağım. Evet gelebilirsiniz. Alex kapıyı aç. İlk çocuklar lütfen. Geçin çocuklar. Başka çocuk varsa alalım. Evet var. Erkek çocuk yok galiba hiç. Hayır yok erkek çocuk. Çocuklar merhaba. Merhaba. Size, size ben sonra veririm. Al bakalım canım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Lollipoplarınızı da vereyim. Böyle. Evet tamamdır. Ben şunu gideyim. Gideyim, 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 gideyim. Çöpe atayım. Çocuklar isterseniz benim size hazırladığım şeyler var. Bu arada erkek çocuklar daha gelmedi. Onlar da gelecek. Ee, Mancım sen de geç yanlarına. Ee, benim sizin için hazırladığım bir yer var. Oraya götüreyim sizi isterseniz. Gelin bakalım.
Lucy gel tatlım. Pastayı da siz önceden görmüş oldunuz. Burası size için hazırladığım alan. Buraya oturun. Evet, bir kişi buraya. İki kişi de buraya. Ama ben şu ortaya otursam olur mu? Tabii ki. Tamam, siz burada sohbet muhabbet. Ben size televizyonu da açayım. Hmm. Hı. İzleyin bakalım. Çocuklarım benim. Evet kadınlar, beyler, ay beyler diyorum. <laughs> Alex sen geçebilirsin. Ne haber? Ay dur kız. Gelemedim bir türlü ben sana. Ne haber? İyi. Evet arkadaşlar, şimdi artık bu partiye doluşmaya başlıyor. Herkes gelince açarım. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim. Burası birazcık küçük bir alan olduğu için şuradaki masayı buraya çektik. Bu şekilde. O zaman herkes gelince açarım. Evet arkadaşlar, şimdi parti başladı ve herkes geldi. Çok sevindim. Herkes burada ve çok seviyorum herkesi. Bazı takipçilerim de var. Ama bana yorumlara yazmadılar. O yüzden size çok kızgınım ama eh, neyse devam edelim şimdi. Çok mutluyum arkadaşlar. yüz aboneye ulaştık. İlk olarak şu ortayı bir açabilir miyiz? Şöyle. Arkadaşlar yüz aboneye ulaştık. Ve ım, ben başarmadım. Bizler başardık arkadaşlar. Ben sadece ben başarmadım bunu. Sizlerle birlikte başardık yüz abone olmayı. Ve yüz abonemiz kutlu olsun. Evet. Hı. Tek alkışlan ben miyim? Hadi. Woohoo! Tamamdır. Bu kadar yeterli. Ve buraya kadar yanımda olduğunuz için tam tamına yüz kişi tam tamına burada, ama tabii ki de yüz kişinin hepsini buraya çağıramayacağım için. Evet arkadaşlar, buraya kadar yine söylüyorum, buraya kadar yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve e, bu pastayı keseceğim ve herkes bir dilim yiyecek. Ve e, bu partinin sonunda mı desem artık ya da ortasında mı diyeyim, ortasında diyeyim. Alt kata inip orada bir sizlere e, konuşma yapmak istiyorum. Güzel bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, o zaman şimdi konfeti, konfeti değil bu. Havai fişeklerimizi patlatıyorum. Woohoo! Woohoo!
Tamamdır, yeter bu kadar. O zaman şimdi ben şu pastayı alayım. Ver Alex. Ay çok heyecanlandım arkadaşlar, çok heyecanlandım. Neyse ben bunu kesip geleyim arkadaşlar. Bu süs pastaydı aslında, ben bunu kestim arkadaşlar. Bir sürü dilim kestim. Şimdi çok geldi şunlar. Hı. <laughs> O zaman biz bunları yiyip gelelim çünkü canınız çekmesin. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı kata inmiş bulunuyoruz ve burada size bir konuşma yapmak istiyorum açıkçası. Bu arada çocukları şuradaki yan odaya gönderdik. Fakat bizimkiler burada. Ee, şöyle bir konuşma yapmak istiyorum. Buraya kadar benim yanımda olanlara gerçekten sonsuz teşekkürlerim var. Ve sizleri bir daha söylüyorum. Çok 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 ama çok seviyorum. Buraya kadar yanımda olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve sizi e, yani ben başarmadım bunu. Siz başardınız. Siz başardınız. Ben ben sadece bu kanalı kurdum. Ama sonrasını siz devam ettirdiniz. Ve sizleri çok seviyorum. Biliyorum bazı fanlarım vardı ama fan kanalını kapattım. <laughs> Şimdi bu söylenir mi bilmiyorum ama fan kanalım var. Ee, biri bana fan kanalı açmıştı ve maalesef ki kapattı galiba. Ee, bilemiyorum. Neyse ama o hiç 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 sıkıntı değil. Ve ben burada sizi görmek istiyorum ve çok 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 sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve buraya kadar da yanımda olduğunuz için çok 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 teşekkürlerim var. Sonsuz teşekkürlerim var. Ve arkadaşım olan Diana'yı buraya çağırıyorum. Aa, beni çağırıyor kankam. Em, Diana, Victoria ve Melody'yi buraya çağırıyorum. Diana gel. Geldim. Victoria gel. Geldim. Ve Melody gel. Geldim. Evet arkadaşlar, bu üç arkadaşımı gerçekten gerçekten çok seviyorum. Ama diğer arkadaşlarımı da çok seviyorum tabii ki. Bunların da bir e, böyle dans dans eşliğinde dans et, şarkı eşliğinde dans etmemizi istiyorum ve sizleri çok seviyorum. Bu üç kankamı da çok seviyorum. Evet, Di- Diana, Diana çok tatlı. Victoria ve Melody. Evet arkadaşlar ve de çocuklarım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Daha devam edecek bizim partimiz ama e, ondan önce böyle şey yapacağız. Neydi adını unuttum. Şarkı eşliğinde dans edeceğiz arkadaşlar. Şarkı falan açacağım. O şekilde olacak. O zaman bu videom da buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiki hedefimiz iki yüz arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Bay bay.
She tells him, ooh, love, don't want
Arkadaşlar.
When you know, you know. When you know, you know. When you know, you know.
Evet arkadaşlar, şimdi aşağı kata
Do it right, do me right. We can go all the time. We can move fast, then rewind.
Ya.